Allah iyilik versin. Seni görmeye geldik. Buraları böyle ne güzel yapmışsın, rengarenk olmuş.
Ben yaptım ya.
Sen yaptın. Böyle kabiliyetin var bakayım.
Kartım da benim.
Oo, kartın da var. Ressam Muhammed Yalçın. Oo, harika. Kartta tam böyle buradaki figürleri yapmışsın, resimleri yapmışsın.
Bu da benim kartım.
Teşekkür ederim. Kartını alın bakalım Muhammed'in. Çok güzel.
Kartım da benim.
Tamam, o abiye de ver bakalım. Muhammed, sana biz böyle yer göstersek başka yerlerde böyle boyar mısın?
Boyayım.
Gerçekten boyar mısın?
Boyayım.
Ama böyle güzel boyayacaksın.
Boyayacağım ya.
Tamam mı?
Ya böyle boyayacağım.
Böyle duvarları gösteririz, okul bahçelerini gösteririz, böyle güzel yerler gösteririz.
Tamam boyayım. Tamam boyayım.
Boyar mısın? Çocuk resimleri yapacaksın ama böyle güzel neşeli resimler olacak.
Ha böyle yapacağım. Tamam. Ha böyle olacak.
Tamam mı? Buradaki gibi böyle diyorsun. Hepsinin yüzü gülecek ama.
Tamam boyayacağım.
Tamam mı? Öyle yapalım inşallah. Böyle bir He, yukarıda da var mı?
Evde de var ya. Var var.
Yukarı tabii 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 başkanım, ne demek.
Yukarıya da bakalım o zaman. Tamam, hadi buyurun bakalım. Hadi bakalım sen bize göster. Hadi buyur, önden git. Hadi bakalım Muhammed. Gel bakalım.